C dört, şah C beş yani siyah kolay bir şekilde kazanıyor. Çünkü yani şah yardım edemiyor. Yani o yüzden oraya gitmek yanlış, tamam mı yani? Mordor'a gitmek gibi yani yanlış, öleceksiniz burada, tamam mı? Merhaba arkadaşlar, yine hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov ve bu video sizinle son bir video kale oyunsonları ile ilgili yapacağız. Ve Sharon ve Vanchura pozisyonları öğreneceğiz. Vanchura bir pozisyonla başlıyoruz. Tahtada gördüğünüz pozisyon adı Vanchura pozisyonu, tamam mı? Bu kadar basit. Şimdi yani satranca geçelim. Beyaz nereye gidiyor? Beyaz buraya gidiyor, tamam mı? Yani piyon altıda, H üçte değil. altıda ve beyaz tabii ki vezirlemek istiyor. A yedi yani kale bir yere gidiyor ve A sekiz. Ama pozisyon berabere. Kayıp gibi geliyor. Niye? Çünkü yani şahımız çok uzak piyondan. Beyazın şahı A yedide saklayabilir. Diyelim beyaz hiçbir şey yapmıyor. Biz bunu yaptık. Diyelim beyaz bir şey yapmıyor ve A birde getirdik. Tamam mı? Daha önce bu pozisyonu gördük şiş fikri videonda ama bir fark var yani. Bu pozisyonda kalemizi A iki'de tutmamalıyız. Tamam mı? Yani kötü bir fikir bu. Niye? Hepsi doğru görünüyor. Şah G yedide ya da H yedide A yedi ve kale H sekiz fikirleri yok beyazın. Ama piyon A altıda, A yedide değil. Yani beyazın şahı A yedide saklayabilir. Sonra kalesini A sekizden bire getirecek ve yani bu kadar yani. Kale, kale C sekiz, kale C altı. Sonra şah B yedi. Bakalım. Bakalım diyelim. Siyah hiçbir şey yapmıyor. Bekliyor. Yani şah B beş, şah, şah, şah. Bu pozisyon berabere olurdu. Daha önce bunu gördük ama yani dediğim gibi burada bir fark var. Beyazın piyonu altıda ve beyazın şahı saklanıyor. Artık bir şah yok ve beyazın bir tehdidi var. Yani kale B sekiz ya da kale C sekiz yani ve yani bu kadar basit. Yani diyelim ne yapabiliriz? Şahımızı oyuna getirmeye çalışalım. Kale B sekiz tempoyla geliyor. Saldırdık. Diyelim kale buraya gitti. Diyelim kale B beş ya da kale B altı ve sonra şah B yedi ve A yedi ve beyaz kazanıyor. Tamam mı? O yüzden yani demek istediğim bu pozisyonda kalemizi A iki'de tutmak istemiyoruz. Yani burada istiyoruz. Beyazın piyonu A yedi'deyken altıdayken istemiyoruz. Fark ne? Fark şu. Yani beyazın şahı A yedi'de saklayabilir ve artık kaleyle oynayabilir sonra. Ne yapıyoruz peki? Vanchura oyuncu vardı daha önce, çok sene önce. Şunu buldu. Kalemizi altıncı yani rankta tutuyoruz. Diyelim yani beyaz ne yapıyor? Diyelim beyaz şah B beş oynuyor. Şimdi kendimize bir soru soruyoruz. Beyazın bir tehdidi var mı? Cevap kolay, var. Tehdidi ne? Tehdidi yani kaleyle oynamak. Çünkü yani beyazın kale çok kötü kalıyor A sekizde, yani kafes gibi bir kuş. Diyelim kale C sekiz ve kale C altı ve yani A yedi sonra. Gösterelim. Kale C sekiz ve bu kadar basit yani, tamam yani kayıp. Hemen kayıp.
Ne yapıyoruz? Beyazın bir tehdit olduğu zaman ne yapıyoruz? Şah ediyoruz. Şah, şah, şah. Şimdi fark ne? Şimdi beyazın şahı A yedi gittiği zaman bir şah daha var. Bizim kale A ikideyken böyle bir şah yoktu. Tamam mı? O yüzden yani altıncı yani rankta kalemizi tutmak istiyoruz. Şah, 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 şah. Bir tehdit var mı beyazın? Yok. Yani tamam mı? Yani kaleyle oynamıyor beyaz. Çünkü piyonu alacağız. Piyonla oynarsa eğer, önce bir hamle yapalım. Diyelim kale B altı. Tamam mı? Yine de fikrimiz kalemizi altıncı rankta tutmak. Diyelim beyaz A yedi oynadı. Bir tehdit var mı? Tabii ki var yani. Bir sürü tehdit var. Kale B sekiz, kale C sekiz, kale D sekiz, kale E sekiz. Ne yapıyoruz? Kale B sekiz, kale B yedi ya da kale A altı. Tabii ki kale altı. Artık beyazın piyonu A yedide. Yani artık beyazın şahı orada saklamaz. Hemen kalemizi A ikiye getiriyoruz. Ve bu kadar basit berabere. Kale B yedi değil. Niye? Çünkü şah var ve kaybediyoruz. Tamam mı? Ve bu kadar basit. Beyazın hiçbir tehdidi olmadığı zaman şah ya da H yedide ya da G yedide kalıyor ve kalemiz altıncı ranktan. Beyazın bir tehdit olduğu zaman yine de göstereyim. Şah B beş diyelim. Bir tehdit var. Ne yapıyoruz? Şah yapıyoruz. Şah şah şah. Beyazın şahını piyondan atıyoruz ve dönüyoruz. Yani altıncı ranka ve bu kadar beraber. Şimdi bu pozisyona bakalım. Vanchura gibi bir pozisyon değil ama ona yani girebiliriz yani bulursak. Bu pozisyon hakkında ne söyleyebiliriz? Piyon A D olsaydı artık biliyoruz. Daha önce onu öğrendik. Berabere olurdu. Yani kolay bir berabere olurdu. Niye? Çünkü yani şah G yedide ya da H yedide kalıyor. Yani um, hiçbir fikri olmazdı beyazın. Ve kale de doğru bir e, yerde kalırdı yani. Ama hala beyazın piyonu altıda yani A yedi değil. Ve beyazın bir planı var. Planı ne? Planı şahla yani böyle yani gelmek, A yedide saklamak ve kalesini A sekizden kurtarmak. Tamam mı? Ne yapabiliriz peki? Diyelim şahımız gelebilir sanki, değil mi? Diyelim şah F yedi oynuyoruz. Diyelim beyaz A yedi oynadı. Bir tehdit var mı? Var, kale H sekiz. Hmm. Hiçbir fikri. Ne yapıyoruz? Şah G yedi. Ve yani şah doğru bir yerde, kale de doğru bir yerde berabere. Diyelim beyaz şah F üç oynadı. Bakıyoruz ki aa, bizim şahımız daha yakın.
Hadi kaçalım. Yanlış. Şiş bir fikri var. Geliyor yani. A yedi. Artık G yedide, G yediye ya da H yediye kaçamayız ve kaybediyoruz yani. Beyazın kolay bir fikri var. Kale H sekiz ve kale H yedi. Bu pozisyon kayıp. Tamam mı? O yüzden şahımızla piyona doğru gitmek yanlış. Yani şiş bir fikri yüzünden beyaz A yedi ve kale H sekiz oynayacak ve bu kadar. O zaman ne yapabiliriz peki? Vançura pozisyonu yani ona girmeye çalışalım. Kale A beş. Bekliyoruz. Tamam mı? Yani beyaz kaleyi kafesten kurtaramaz. Tek başına. Onun için şah gerekiyor. Piyonla oynarsa artık biliyoruz. Sadece kalemizle dikeyde bekleyeceğiz. Diyelim şah F üç. Şimdi şah. Şimdi ne yapıyoruz? Vançura pozisyonuna giriyoruz. Kale F altı ve yani artık burada beraber nasıl yapacağımızı biliyorsunuz. Daha önce yani baktık. Şimdi Sharon pozisyonuna bakalım. Sharon o da yani bir e, satrancıydı. Yani kompozitördü yani. Tamam mı? Etütleri yapmayı seviyordu. Bu pozisyona bakalım. Bu pozisyon berabere ve berabere nasıl yapmak lazım? Bunu yani bilmelisiniz yani. Tamam mı? E, fikri ne? Yani beyazın fikri yani bir şekilde yani piyonu sürmek, ileri sürmek ve vezirlemek tabii ki. Niye kolay bir berabere değil? Tamam biraz kolay ama niye o kadar kolay değil? Çünkü şahımız yani C altıda ya da C yedide değil yani. Yani biraz uzak piyondan biraz onu e, kaleyle kesmiş dedikeyde. Tamam mı? O yüzden biraz yani sıkıntı var. Biraz dikkatli olmamız lazım. Ve berabere yapmak için ne yapıyoruz peki? Diyelim beyaz şah B dört oynuyor. Beyazın bir tehdidi var mı? Aa, büyük ihtimalle var. C beş. Ne yapmak zorundayız? Şah. Şah A beş. Yine de aynı soru kendimize soruyoruz. Beyazın bir tehdidi var mı? Var. Fikri ne? C beş. Ne yapıyoruz? Durduralım onu. Piyonu saldıralım. Beyazın bir tehdidi var mı? Var. C beş. Ne yapıyoruz? Şah. Şah altı. Ne yapıyoruz? Yine de C beşe karşı savunuyoruz ve saldırıyoruz piyonu. Yani beyaz geri giderse yine de şah ve şahını geri atacağız. Diyelim kale D dört. Ne yapıyoruz? Beyazın bir tehdidi var mı? Var. Şah B yedi. Tek bir hamle şah E beş. Onu saldırdık. Ve yani buraya giderse yeni dönüyoruz. Başka bir yere giderse ne yapıyoruz? Büyük ihtimalle yani artık şahla daha yakın yani geliyoruz. Ve kolay bir berabere olmalı. Tamam mı? Şah E beş önemli bir hamle. Tamam ve bu kadar. Yani. Demek istediğim kalemizi C sekizde tutuyoruz. En uzak yani beyazın şahından yani C'de değil. Niye? C'de olsaydı o kadar uzun olmazdı. Beyaz şah B dört, kale B yedi, şah A beş, kale C yedi, şah B beş, kale B yedi şah, Şah C altı olurdu. Ve bir şah daha olmazdı bizim yani. Şah C sekiz olmazdı. Tamam mı? O yüzden kalemizi uzun tutmak istiyoruz. Yani C beşte değil, C altıda değil, C yedide değil, C sekizde tutuyoruz. Tamam mı? Şahımız nerede kalmalı? E beşte ya da E altıda. Tamam mı? E dörtte değil, değil ve E yedide değil. Ve sonra göreceğiz niye. Şimdi pratik bir örnek bakalım. Bu maç Koçiyev Smyslov arasında oynandı. İki büyük usta, Smyslov hem de dünya şampiyonuydu. Ve beyaz beraber tutamadı bu pozisyonda. Tabii ki berabereydi. Yani biliyorsunuz berabere yapmak için ne gerekiyor? Şu arkadaş C birde kalmalı ve şah E dörtte ya da E üçte kalmalı, tamam mı? Şu iki kareler. E iki kötü ve E beş de kötü. Ve beyaz şah E iki oynadı ve kaybetti. Tamam mı? Onu bakacağız. Yine de berabere için ne yapıyoruz? Şah E dört. Siyah şah B beş oynadığı zaman şah ediyoruz ve her zaman C, C dördünü yani engellemeye çalışıyoruz. Tamam mı? Ve berabere. Şimdi şey bakalım. Diyelim e, siyah yani bekliyor ve E beşe gittik. Bakalım niye yani yanlış bir e, kare bizim için? Çünkü artık e, siyah şahımızı kesebilir. Ve böyle bir şekilde kesebilir. Artık yani şah geri gidemez. Diyelim bekliyoruz. Şah, e, kale H dört. Yine de geri gidecek bir yol yok. Bekliyoruz. C dört, şah C beş yani siyah kolay bir şekilde kazanıyor. Çünkü yani şah yardım edemiyor. Yani o yüzden oraya gitmek yanlış, tamam mı yani? Mordor'a gitmek gibi yani yanlış, öleceksiniz burada. Tamam mı? Beyaz şah E iki oynadı. O da yanlış ve şimdi göreceğiz niye. Siyah ne yapıyor? Pozisyonu iyileştiriyor. Yani şahla geliyor ve bir tehdidi var yani potansiyel olarak. Şah B dört ve C dört. Beyaz şah ediyor. Bu fikri de önce gördük. Fark ne? Niye bu pozisyon kayıp yani? Önce berabereydi. Çünkü siyah kale D beş oynuyor ve şah E dört yok. Yani beyazın şahı uzak yani E dört'ün. Ve bu kadar. Tamam mı yani? Siyahın bir tehdidi var ve ona karşı hiçbir şey yapamıyoruz. Çünkü bizim bir tehdidimiz yok yani şah E dört gibi. Ve bu kadar basit. Şah B iki. Şah E dört için zamanı yok. Niye? Çünkü şah ve siyah bunu, bunu alacak. Kale C dört ise saldırdı ve C dört ve beyaz e, kaybetti. Tamam mı? Şimdi bu pozisyona bakalım. Artık siyahın şahı biraz daha uzak piyondan, yani iki dikey arasında var ve pozisyon kayıp siyah için. Tamam mı? Artık berabere değil. Ama beyaz nasıl kazanacak? O kadar kolay değil aslında. Yani kazanç yolunu bilmek lazım yani. Önce bildiğimiz şeyi yapıyoruz. Şah C dört. Önce şahımızı iyileştiriyoruz. Yani D beş bir fikri var. Siyahın bir yani e, kaçışı yok. Yani şah yapmak zorunda. Şah D beş.
Kale D sekiz, şah C beş, sürekli D beş bir tehdidi var. Siyah şah etmek zorunda. Şah B altı, yine de bir tehdit var. Geri gitmek zorunda. Yani bir şah daha yani daha kötü siyah için. Kale D sekiz ve burada artık yani şahla bir şey yapamayız. Yani geri gidersek yani orada orada daha önce olduk. Hiçbir progres olmayacak geri gidersek. Kaleyle oynamalıyız artık. Kale D bir. Ama artık siyahın şahı geri gelebilir. Şah F altı. Ve yani bir tempo daha kaybedersek beraber olacak. Siyah ya da şah E yedi ya da şah E altı oynayacak. Ne yapıyoruz? Bir tehdit, sürekli bir tehditle oynuyoruz, tamam mı? Yani sürekli bir tehdit korumak lazım. Şah C yedi tehdit ne? Kaleyi almak. Kale D beş diyelim. Piyonu durdurdu. Ne yapıyoruz? Bir tehdit yapıyoruz, tamam mı? Saldırı, saldırdık arkadaşını. Diyelim kale A beş. Ne yapıyoruz? Düşünüyoruz. Rakibim ne istiyor? Rakip kesinlikle şahını yani D sekize getirmek istiyor. O yüzden D beş yani hatalı bir yani hamle olurdu. Berabere artık. Şimdi siyahın şahını kesiyoruz. Kale E bir. Ve bu pozisyon kazanç. Niye? Çünkü siyahın kale yani uzun değil. Bunu hakkında daha önce konuştuk. Uzun taraf, kısa taraf prensipli videonda. Ve yani görüyoruz niye uzun olmayan kale kötü bir şey. Niye? Çünkü yeterince şah yok. Bir şah daha yok. Oraya giderse şah C beş ve D beş ve beyaz sonunda yapmak istediği şeyi yaptı ve yani kazanıyor yani. D altı, şah C altı ve böyle. Tamam mı? O yüzden bu pozisyon siyah için kayıp. Niye? Çünkü şah uzak piyondan. Plan ne? Önce şahımızı geliştiriyoruz. Tamam mı? B altıya geliyor. Sonra kale D bir. Piyonu savunuyoruz. Evet, siyah şahı biraz daha yakın geliyor ama ondan sonra hep tempo ile oynuyoruz. Şah C yedi, kale D beş, şah C altı saldırdık. Kale A beş ve önemli bir hamle kale E bir ve siyahın şahını E ikide kesiyoruz ve siyahın kale yani orada e, uzun değil ve yani siyah kaybediyor. Tamam mı? Şimdi bu pozisyona bakalım. Bu pozisyonda da e, siyahın şahı uzak piyondan yani iki e, dikey var arasında ve burada da beyaz kazanıyor. Ama aynı fikir değil kazanmak için. Şimdi bakalım niye aynı plan olmuyor burada. Diyelim aynı şey yapıyoruz. Şahımızı geliştirdik. Sürekli E beş bir tehdit vardı. Siyah kale E sekiz oynuyor. Kale E bir, şah G altı. Tamam, tempo ile oynuyoruz. Tempo ile oynuyoruz. Kale E beş, kale E bir. Alex aynı şey değil mi? Burada da kazanıyoruz diyebilirsiniz. Çünkü yine, yine de siyah, siyahın şahı yani uzak piyondan E sekize gidemiyor. Beyaz onu kesmiş. Ama şu Burada küçük bir fark var yani. Aslında küçük değil yani büyük bir fark var. Siyahın kale artık uzun yani. Şah var, tamam mı? Sürekli şah var. Tamam mı? Şah var. Ve beyaz yani B, B dikey giderse hemen yani kale E altı. Tamam mı? O yüzden e, uzun ve uzun olmayan kaleyle büyük bir fark var. Ve burada siyah beraber yapıyor. O yüzden aynı plan olmuyor bu pozisyonda. Kazanmak için o zaman ne yapıyoruz? Plan şu. Sürekli E beş oynamak istiyoruz. Çünkü yani bir piyonumuz daha var, onu vezirlemek istiyoruz. Ve aynı zamanda mat etmek istiyoruz siyaha. Niye? Çünkü artık şahı H dikeyde. Yani, tamam mı? Sürekli iki tehdit olacak ve siyah ona karşı bir şey yapamaz. Sadece bir tehdidi engelleyecek ama aynı zamanda tehdide karşı bir şey yapamaz. Tamam mı? Bir tehdit E beş, ikinci tehdit mat. Bu kadar basit. Ve bir nüans daha var. Siyahın şahı en iyi H beşte kalıyor. Tamam mı? H beşte. O yüzden yani önce bizim tempoyu kaybetmek lazım. Ondan önce bakalım niye yani direkt şah F dört olmuyor. Diyelim öyle bir şey yapıyoruz. Şah F altı. Evet, E beş bir fikri var. Siyah alırsa şah F beş. Sanki yani oldu yani, değil mi? Yani bunu saldırdık ve mat oldu, değil mi? Ama maalesef değil. Niye? Çünkü siyah bekleyebilir. Artık şah etmek istiyor. Biz şah olduğumuz zaman kale H dört var. Ve hiçbir progres yapamayız berabere. Tamam mı? O yüzden hemen yani şahla gitmemek, gitmemek lazım. Onu hazırlamak lazım. O yüzden tempo kaybediyoruz. Nasıl kaybediyoruz? Kaleyle kaybediyoruz. Tamam mı? Tempoyu kaybettik. Aynı pozisyondayız ama şimdi sıra siyahta. Ve problem şu. Ya da kaleyle ya da şahla oynamak zorunda. Ama hem kale hem şah ideal pozisyonlarda. Şimdi yani. Ve ya da kale kötü bir yere gidecek ya da şah kötü bir yere gidecek. Diyelim siyah e, şahla e, kaleyle oynayacak. Kale A sekiz oynadı. Artık ne yapıyoruz? Artık piyonumuzu sürebiliriz. E beş. Diyelim kale A dört. E altı. Piyonu, piyonumuzu kaybediyor muyuz bakalım? Değil. Çünkü sürekli mat fikri var. Ve burada pozisyon kazanç. Çift saldırı oldu. Ve yani kazanıyoruz. Tamam. Diyelim siyah şah H dört oynadı. Ne yapabiliriz? Mat fikirleri sürekli var. Hemen E beş oluyor. Niye? Çünkü siyah aldığı zaman şah F dört ve çift saldırı, yani ya da mat ya da e, kaleyi kazanacağız. Hmm, o zaman şeye bakalım. Sadece bir e, hamle kaldı. Şah H altı. Ne yapıyoruz? Şahımızı F altıya getirmek istiyoruz. Niye? Çünkü oradan mat olacak. Tamam, bunu yapalım. Şah D dört. Bir tehdit var mı? Var. E beş. Siyah şah etmek zorunda. Bir tehdit var mı? Var. E beş. Bir tehdit var mı? Var.
Bir tehdit var mı? Var. Bir tehdit var mı? Oha! Çok var yani. Şah, e, kale H bir mat. Ve yani beyaz kazanıyor. Çünkü siyahın zamanı yok piyon almak için mat yüzünden. Bir şah daha yaparsa şah E yedi ve sonra E beş ve altı ve yine de beyaz kazanıyor. Tamam mı? O yüzden yani farklı planları bilmek lazım. Burada eski plan olmazdı. Niye? Çünkü sonda siyahın kale uzun kalırdı. O yüzden planımız neydi? Planımız sürekli iki tehdit yapmaktı. Yani bir tehdit E beş, ikinci tehdit mat etmekti. Ve yani beyaz iki tehdite karşı bir şey yap- yapamıyordu aynı zamanda. Şimdi son bir pozisyon bu video için bakalım. Yine de siyahın e, şahı uzak piyondan, yani iki dikey var arasında ama bu pozisyon berabere. Niye berabere? Niye daha önce kazanıyorduk şimdi berabere? Çünkü ne mat fikirleri var. Yani çünkü siyahın şahı yani H dikeyde değil. Ne birinci plan var. Yani bakalım. Şah A dört şah ve bir yani dikey yok sola, tamam mı? Yani beyaz progres yapamıyor şahla ve yani geri gitmek zorunda. Ve yani orada berabere. Yani siyah bekliyor. Beyaz kale D dört oynadığı zaman hemen um, şah E beş ve saldırıyoruz arkadaşı. Ve yani kale başka bir yere gittiği zaman şah D altı ve yani kolay bir berabere. Daha önce bir video yaptım açıkçası. Pasif defans bile, bile berabere yapacak B ya da G'deki piyona karşı. Yani defans, pasif defans ne? Kale son rankta, yani sekizinci rankta ve şah B sekizde ya da sekizde. Tamam mı? Kolay bir berabere. E, o yüzden yani bu pozisyon yani um, berabere çünkü beyazın progress yapacak bir plan yok. Tamam mı? Kale D dört oynadığımız zaman şah beş geliyor. Şahla çıktığımız zaman siyah hemen şah yapmaya başlıyor ve yani kaçacak bir yer yok. Tamam, dönmek zorundayız. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ee, kale oyunsonları bu kadar. altı video yaptık. İnşallah yani bir şeyler öğrendiniz. Lütfen yorumlar yapın. Lütfen like da koyun bu videoya ve başka videolara. Ve size önümüzdeki videolarda görüşeceğim. Görüşürüz. Bay bay.